İnsanlar neden dinden uzaklaşıyor Türkiye'de?
İyi tanıtamadığımız için dinimizi.
Aynen.
Anladın mı çocuğum? Yalnız ondan.
Ne etkili oluyor efendim bu tanıtmada?
Mesela ne etkili oluyor?
En önce bence din adamları. Güzel öğretemiyorlar. Dinimizi sadece ezber olarak öğretiyorlar.
Şöyle.
Ezber değil. Mesela Kur'an'ı sadece Arapça yüzyıllar, şimdi bu şeyi demiyorum, şimdi demiyorum.
Hadi yengen cevaplasın. Ben öyle cevaplamayacağım çünkü.
Yüzyıllardan beri Arapça okutuluyor. Hiçbir şey anlamadan okuyoruz ama onu anlayarak okusak çok daha başka olur bence.
Korkutmadan severek, hep cehennemden değil de biraz cennetim ve güzelliklerim. Teşekkürler.
Türkiye'de dinsizlik oranı %9'a ulaşmış. Bunu nasıl değerlendiriyorsun? Neden dinsiz oranı artıyor Türkiye'de?
Abi bildiğin gibi artık herkes cinsel ilişki yani şöyle diyeyim yani erkek erkeğe bir şeyler oluyor biliyorsun ki abi. Yani bazı gençlerimiz bu yaşlarda alkol, sigara içiyorlar.
Din deyince niye hemen aklına cinsellik geldi şimdi? Ben dini bir soru soruyorum, sen cinsellik minsellikten bahsediyorsun.
Öyle oluyor abi.
Neden artıyor sence dinsizlik oranı?
Bazıları şimdi Hristiyan oluyor. Efendim?
Eğitimsiz insanlar, eğitimsiz. İnsanlara ufak yaşta eğitim verirsen dini de öğrenir, ahlakı da öğrenir, her şeyi öğrenir. İlkokuldan başlayacak. Anneden babadan başlayacak. İnsanlar ne yapıyor? En basit. Dinimizi desen herkes nefsine göre yaşıyor Türkiye'de. Türkiye'de dini herkes nefsine göre yaşıyor mu, yaşıyor mu ama? Helal haram hep biz biliyoruz değil mi? Al yediğimiz paranın, kazandığımız paranın helal mı haram olduğunu hep biz biliyoruz. Bunu biliyorsa demek dinini yaşıyoruz.
Abi geniş uçtu.
Bu hükümet gitmedikten sonra bir şey olmaz. Ağzından kuş olamaz. Eğer bu hükümet gitsin dünya düzelir. Bunu söyleyeyim ben sana.
Niye böyle?
Hayatım herkesten kavgalısın. Herkesten kavga ediyorsun. İçten kavgalı, dıştan kavgalısın.
Türkiye güçlü bir ülke diyorlar.
Ne düştü?
Dışarıya yargı dağıtıyor diyorlar.
Ne düştü?
Ey Amerikalar, ey Almanya.
Şu anda ben, pardon, şu anda ben sağlamadım onu değil mi? Kalp hastası, hastayım. Aynı Türkiye'de öyle. Ama görünümde güzelim ben.
Seni içi beni mi yakıyor abi?
Tabii kardeşim bunlar.
Peki asıl sorumu sorayım size abi.
Ha sor.
Türkiye'de dinsizlik oranı %9'lara ulaşmış vaziyette. Neden artıyor dinsizlik?
İnan tövbe Cuma'ya gitmiyor. Gidiyorum gitmiyorum bunların davasına. Onun davasına kardeşim.
Siyasi sebepler.
Ne alaka abi?
Siyasi dava. Gidiyor.
Sen Cuma'ya gidiyor musun?
Abi müdahale etmeyelim. Abi müdahale etmeyelim.
Bir dakika, bir dakika.
Sana sordum sırayla.
Ne alaka?
Kardeşim şimdi cami diyorsun. Bilmem ne köyüne cami yap. Kardeşim yapsın cami. Benim cebimden para diyorsun sen ya zorlan. Anlatabildim mi? Yani her camide para toplanıyor cumaları ya da perşembeleri. Sadaka gibi kardeşim. Cinayet yok mu? Cinayette Türkiye'nin kaç tane bütçesi şey etmiş bir ara bu. Söylesene 3-5 tane bakanın daha üstteymiş bu cinayet. İlkten kendine baksana kardeşim. Kaç? İlkten cinayete adam alıyor, sonra piyasaya dağılıyor kardeşim. Onun için bu hükümet gitmedikten sonra bir şey olmaz kardeşim.
Türkiye'de dinsizlik oranı %9'a ulaşmış vaziyette. 2011'de bu rakam %2'lerdeymiş. Bu artışı vatandaş neye bağlıyor?
Vatandaşa bağlayamazsın. Sana bana bağlıyız. Niye?
Vatandaş neye bağlıyor?
Bir dakika ben sana anlatacağım. Önce bir dinleyelim. Bak soruna ben ne güzel cevap vereceğim şimdi senin. Şimdi biz Müslüman mıyız?
Değişir abi. Elhamdülillah Müslüman olan vardır, Müslüman olmayan vardır.
Heh. Lekum dinikum veliyedin. Senin dinin sana, benim dinim bana. Doğru mu? Doğru. Ne hangi ayette geçiyor? Kafirun suresinde. Şimdi dinde zorlama var mı?
Yok.
Yok. Vastanzu billah, siz sizden öncekilerin çekmediğini çekmeden cenneti göremezsin. Bizden öncekiler ne çekmiş? Kavimler ne yaşamış? Sen okula gitmeden A'yı, B'yi, C'yi öğrenebiliyor musun? Öğrenemiyorsun. Peki sen arkandakini görebiliyor musun? Göremiyorsun. Bunu gören ve gördüren kim? Allah. Allah bizden ne istiyor? Yolda gittiklerinizden dahil diyor helallik isteyiniz. Doğru mu? Evet derken Tasdik edelim.
Doğru, evet, tasdik ediyorum işte abi. Evet dedim işte.
Tasdik ediyoruz. İslam'ın şartı ve imanın şartı neydi? Biliyor muyuz?
Allah'ın varlığına ve birliğine inanmak, meleklerine inanmak.
Amentu billahi ve meleketihi ve kutubuhu ve rasuluhu vel yevmil ahiri ve bil kaderi.
Ben Türkçe anlıyorum abi, Arapça anlamıyorum.
Hayri ve şerrihi minallahu teala ve vel basu bedel mevt hakkun ve eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
Hayrın ve şerrin Allah'tan geldiğine inanmak diyor abi.
Yani biz Allah'ın varlığına ve birliğine inandık. Nasıl inandık? Ve Resulüne inandık. Nasıl inandık? Vel yevmil ahiri. Ahiret gününü biliyoruz ama nasıl inandık? Ve bil kaderi. Kaderin Allah'tan geldiğini biliyoruz ama kaderi nasıl yaşayacağımızı bilmiyoruz. Doğru mu? Ve bil kaderi. Hayrı ve şerri. Hayır da şerrin Allah'tan olduğuna inanıyoruz ama sizin hayır bildiklerinizde şer, şer bildiklerinizde hayır olduğunu anlamıyoruz. Doğru mu? Hayrı ve şerri. Minallahu Teala vel basu bedel meftakun. Allah'ın varlığına birliğine inandık. Bunu tasdik ettik. Ama bunu yoldan geçen birbirimize iman etmedikçe, hani diyor ya siz iman etmedikçe, birbirinizi sevmedikçe iman etmiş sayılmazsınız. O zaman kim kimden sorumlu? Ben senden sorumluysa sen de benden sorumlusun. Yolda çarptıklarınızdan diyor helallik isteyiniz. Niye diyor?
Şimdi şöyle düşünmek lazım bunu bence tabii. Şimdi dinle siyaset birbirine girdikçe siyasetçilerin dine bakış açılarını insanlara empoze edildi. Ve insanlar dinin böyle olduğuna inandı. Siyasetçilerden gördüğü kadarıyla. Ve bundan da yalnızca işte arpayı bulmak için dine bağlandılar. Bu şekilde görüyorum.
Doğru din politikalar izlenmiyor.
Efendim Türkiye'de dinsizlik oranı %9'a ulaşmış. Bunu neye bağlıyor vatandaş? Neden artıyor dinsizlik?
İnsanlara.
İnsanlardan dolayı. Teşekkür ederim.
Aynen.
Efendim Türkiye'de dinsizlik artıyor. Bunun sebebi sizce nedir? %9'lara ulaşmış herhangi bir dini benimsemeyenlerin oranı.
Vallahi ne diyeyim, dünya çok değişti, insanlar değişti. Dünya değişmedi, insanlar değişti. Çok kötü gündeyiz, iyi günde değiliz. Allah'ım ıslah etsin.
Bu dinsiz oranının artmasını neye bağlıyoruz vatandaş? Sizce neden insanlar dinden uzaklaşıyor Türkiye'de?
Vallahi bilmiyorum, büyüklerden, ailelerden, çocuklarını rahat bıraktıkları için, ilgilenmedikleri için. Senin çocuğun yapmış, benimki de yapmak zorunda, ötekininki yapmış, bunu da yapmak zorunda. Bırakıyorlar çoluğunu çocuğunu. Çok kötü gündeyiz yani.
Devlete sormuyorsunuz, niye vatandaşa soruyorsunuz?
Sizin fikrinizi merak ediyorum abi.
Fikrim ben o şeye karşıyım.
Karşıyız abi.
Mesela o dinsizlere karşıyım ama devlet bizim başımızdaki devletlere sorun. Bize niye?
Bir sürü sebepleri var. Gelecek korkusu çok önemli. Gelecek endişesi. Samimiyetsizlik. Devleti yönetenlerden samimiyetsizliğindendir. Dini kullanarak, iktidara gelerek halkı bu kadar yanından bezdirirsen dinden de uzaklaşır. Dine bir şey olmaz. İnsanlar imanlıdır. İmandan kimse vazgeçmez. Yalnız şu aklı unutmasın halkımız, milletimiz. Artık o dindar parti, o bilmem ne parti böyle şeylerin arkasından gitmesinler. Programına baksınlar ya. Niye bu kadar körü körüne yaşam olmaz? Ülkeye sahip çıkmak, böyle bilinçsiz yaşamak durmaz. Bak çıkar.
Çevremiz ateş çemberi. Amerika durmadan oyun çeviriyor. Oyun kuruyor. Bunu çözecek akıl var mı? Şu anki hükümetimize yok. Kusura bakmasınlar. Dışarıda sıfır, içeride sıfır. Evde var sıfır.
Diyorlar ki amca çözerse Erdoğan çözer. Dünya lideri diyorlar. Ey Amerika der çözer diyorlar.
Çözdü işte.
Olmuyor mu o işler öyle?
Çözdü ya. Şu anda onun eli bağlı. Eli kolu bağlı. Bağlandı. İsrail bile savaşta şeyi kestiremedi. Alışveriş yapıyor ya, ticareti.
Ticaret.
Bağlamış adam ya. Yahudilerle sen oyun oynayamazsın ha.
Dinden uzaklaşıyorlar ha. Ve
2011'de bu oran %2'ymiş, bugün %9.
bedava yaşamaya bakıyorlar herkes. Öbür dünyayı düşünmüyorlar. Onu düşünmek lazım.
Türkiye'de insanlar dinden uzaklaşıyormuş amca. Neden uzaklaşıyorlar? Neye bağlıyoruz bunu?
Ben öyle bir şeye inanmıyorum. Niye?
Şimdi 2011'de herhangi bir dine inanmayanın oranı %2 iken bugün %9.
Hayır. Nereden biliyorsunuz? İşte araştırma.
Araştırmaları okuduk amca. Neye bağlıyoruz bunu?
Bunu ben dini kullananlara bağlıyorum. Dini iyi kullanmıyorlar. Vatandaşlar dinini iyi öğretmiyorlar da onun için, değil mi? Ben öyle görüyorum.
Neden uzaklaşıyor insanlar Türkiye'de dinden?
İmanları yok ondan yani. Neden? Şimdi konuşursam siz onu yayınlayamazsınız.
Ben yayınlarım abi.
Hayır, ben çok ağır konuşan biriyim. Yani neyse, kendinize iyi bakın.
Meydan okuma yapalım abi. Sen konuş, ben de yayınlayayım. Var mısın?
Yok. Hadi iyi günler.
Ben kazandım ama. <laughs> Türkiye'de dinsizlik oranı %9'lara ulaşmış vaziyette. Bunu neye bağlıyor vatandaş?
Ahir zamanı.
Ahir zaman. Zeitgeist dedi amca. <laughs> Zamanın ruhu.
Teknoloji çıktığından beri her şey değişti. Daha da kötüye gidecek yani.
Teknoloji aslında eğitim seviyesini yükseltmeye kullanılabilecek önemli bir araç. Eğitim seviyesi yükseldikçe dinsizlik artıyor diyebilir miyiz? Buradan bağlayabilir miyiz bunu?
Eğitime göre değişir. Yani tabii ki eğitim almak lazım ama
Herkes yandaşlar da oluyor. Yandaşlara eğitim seviyesi yükseliyor. Garibanın eğitim seviyesi yükselmiyor ki. Ben nereye gideceğim? Benim çocuk nereye gider okula? Gidemez.
eğitim seviyesi sadece okumakla olmuyor abi. Öyle profesörler var ki uzayı her şeyi biliyor, Allah'a inanmıyor. Bunun eğitimle bir alakası yok.
Tamam. Şimdi tamam, oraya da katılıyorum.
Eğitim temelden anne yetiştirecek.
Bilgi
Yani
Sistemin sorunun çözümünde eğitim mi yatıyor temelinde?
de demek gene maddiyete kalan bir şey.
eğitim ama komple kapsar. Yani İslam'ı bilecek, şeyi bilecek, her şeyi bilecek. Sadece okumakla, profesör olmakla bilim adamı olmuyor yani.
Yürüme, yürüme, çalış.